Herkese merhabalar. Herkesin ağzına aynı cümle. Süre uzadı, sınav zor mu olacak, çok zor mu olacak? Bunu konuşuyoruz. Arkadaşlar öncelikle çalışan, gayret gösteren, emeğinin karşılığını almak isteyen her öğrenci sınava girdiğinde soruların kalitesini anlayabildiği için sınavın zor olduğunu söyler. Yani eğer siz şu anda sınava çalışmıyorsanız, önünüzde herhangi bir hedef yoksa sınava girip çıktığınızda dersiniz normal güzel bir sınavdı. Ama eğer gayret gösterdiyseniz, eğer gecenizi gündüzünüze katıp dikkatli bir şekilde çalıştıysanız sınavdan çıktığınızda şu cümleyi söyleyeceksiniz. Bu sene sorular çok zordu. Ben yıllardır bu işi yapıyorum. Girdiği senenin en zor sene olduğunu söylemeyen öğrenci görmedim. Her zaman aynıdır. Ben de kendim girdiğim çıktığımda demiştim ki bu kadar zor bir sene olamaz ya. En zor bizim senemiz dedim. Dolayısıyla çalıştığınız için, gayret gösterdiğiniz için, soruların kalitesini anladığınız için soruların size zor gelmesi çok normal. Fakat sürenin uzaması, yani artı otuz dakika olması, bu esasında çalışan için bir avantaj olacak. Çalışmayan için ise tabii ki her zaman için dezavantaj olacak. Dolayısıyla süre uzadığı yıllarda aynı iki bin yirmide olduğu gibi sınavı zor, bilhassa da Türkçe açısından zor yapacaklar. Fakat şunu da unutmayın. Sınava girdiğinizde, yani ilk sınava girdiğinizde, T Y T'ye girdiğinizde şurada bir gerçek var ki bu süreyi acaba neden uzattılar? Acaba neden barajı kaldırdılar? Hiç düşündünüz mü? Çünkü öğrenciler belli bir nete ulaşsınlar ve en azından belli bir şekilde belli üniversitelere girebilsinler istediler. Dolayısıyla bu sene vakıf üniversitelerine baraj puanı olmadan ya da az biraz puanla girmek isteyen öğrenciler için de kolay sorular koyacaklar. Sınava girdiğinizde böyle karşınızda çok lokumsuz sorular görürseniz de şaşırmayın. Ama genel olarak zaten çalıştığınız için ve süre de uzadığı için soruların zor olacağını da unutmayın. Zaten sizlerden gelen yorumlarda bunu yakalamışsınız. Irmak iki bin dört demiş ki iki bin yirmi T Y T'de de sınav süresi uzatılmıştı ve çok zor oldu. Bu sene de aynısı olacak kesin demiş. Study with you iki bin yirmi T Y T zorluğunda bir sınav bizleri bekliyor arkadaşlar. Ne demek istiyorlar esasında buradaki zorluktan kasıtları? Arkadaşlar Türkçe sorularının zor olmasından bahsediyorlar. Yani paragrafların uzun olması, Türkçe sorularının seçici olması, her zaman kırk beş elli dakikada bitirdiği Türkçenin bir saat, bir buçuk saatte bitmesinden bahsediyor arkadaşlarımız. Cihangir sıfır üç demiş ki T Y T yüz otuz beş dakikaya göre çalışan ve hızlı olup rakiplerini eleyen insanlar için kötü oldu bu karar demiş. Hayır, sorular yine seçici olacağı için, yine çok kolay, kolay, orta, zor ve çok zor zorlukta sorular olduğu için çalışan her türlü rakibini geçecek arkadaşlar. Hiç endişelenmenize gerek yok. Zeynep demiş ki bol bol paragraf çözmeliyiz. Süre uzadı, paragraflarda uzayacak demiş ki bu gerçekten de doğru arkadaşlar. Ö S Y M'nin soruları zaten her ne kadar siz ertesi gün gazeteden baktığınızda aa böyleymiş ya aslında çok da zor değilmiş deseniz de sınav anında hani bir gerçek sıcaklık bir de hissedilen sıcaklık vardır. Bilhassa beni coğrafyası iyi olan öğrenciler iyi anlıyor. Yani mesela Antalya'da gerçek sıcaklık yirmi sekiz derece der ama hissedilen sıcaklık kırk derecedir. Nemden bunalırsınız. İşte sınav anında da avuç içleriniz çalıştığınız için, gayret gösterdiğiniz için ve kazanacağınız için birazcık terleyecek. Birazcık böyle avuç içleri su olacak. İşte bu nemden kaynaklı ve buna bağlı olarak da sınavda böyle gözüken bir soru, daha doğrusu böyle gözüken bir soru, sınav sonrasında baktığınız bir soru böyle gözükürken sınav anında arkadaşlar Bu şekilde upuzun gözükecek. Böyle böyle sorular geldi diyeceksiniz ya. Acayip uzun diyeceksiniz. İşte biz bu yüzden kitaplarımızda buna benzer uzun sorular koyuyoruz. Bakın bu Ö S Y M'nin sorusu, bu bizim sorumuz. Hocam <laughs> böyle çıkmıyor ki. Biliyoruz böyle çıkmadığını. Fakat sınav anında bu soru size böyle gözükeceği için öncesinde çok iyi antrenman yapmanız lazım arkadaşlar. İşte bu yüzden biz kitaplarımızda Ö S Y M'nin diline uygun bir şekilde zorlayıcı uzun paragraflar yöneltiyoruz öğrencilerimize. Ö S Y M'nin paragraf dilini anlamalıyız. Bu ne demek? Bizler bütün paragraf kitaplarımızda, paragrafikte de, paragrafikste de, paradoks paragrafta da sadece Ö S Y M'nin kullandığı temalar üzerinden, Ö S Y M'nin sorduğu ifadeler üzerinden sormaya çalışıyoruz. Yani işte evrensellik, yadsınamaz, kalıcılık, klasiklik, özgünlük, özlük, buna benzer kavramları Ö S Y M çok seviyor. Az sözle bir şeyleri anlatmak çok uzun süre alır. Mesela bunu hep Ö S Y M sorar. Buna benzer ifadeleri biz paragraflarımızda sizlere bol bol soruyoruz. Ya da felsefi içerikler, çeldirici içerikleri de son yıllarda sormaya başladı. Bunları da kitaplarımızın içerisine koyuyoruz. Dolayısıyla sizler bu sınava hazırlanırken mutlaka mutlaka iki bin yirmi bir, iki bin yirmi, iki bin on dokuz, iki bin on sekiz çözebildiğiniz kadar Ö S Y M'nin paragraf sorularını çözün. Aynı zamanda net hedefiniz de önemli bu arada. Yani benim hedefim kırk Türkçe'de yirmi tane yapmak ise o zaman bu kadar da kaliteli, bu kadar da zor soruları çözmene gerek yok. Sadece paragrafı çözsen belki yeterli. Ama benim hedefim kırkta kırk yapmak, benim hedefim otuz beşin üzerine çıkmak diyorsanız mutlaka paradoks paragraf tarzı hem çeldiricili hem de uzun paragrafların olduğu kitaplara başvurmalısınız arkadaşlar. Burada tek söyleyeceğim şey şu. Çalıştığınız için sınav size zaten zor gelecek. Bakın bu cümleyi unutmayın. Sınavdan çıktığınızda en zor sene bu seneydi, en zor Türkçe bu seneydi diyeceksiniz. Ama sınav sonuçları açıklanıp da sıralamanız belli olduğunda çalıştığınız için sonucunu alacaksınız arkadaşlar. İstediğiniz, hayal ettiğiniz üniversitelere yerleşeceksiniz. Şimdiden çalışmalarınıza kolay gelsin.